Kardeş olmanın incelikleri. Kardeş, dünyadaki en samimi dostunuz, en büyük desteğinizdir. Şimdi Hüseyin'in kardeşi yeterli anlaşmasının yollarını izleyeceğiz.
Okul nasıl geçti bugün?
Süper anne. Öğretmenim yazımı okudu. Yıldızı pek iyi aldım.
Aferin benim küçük prensesim. Hüseyin sen ne aldın?
Ben şey iki tas, iki tost bir de gazoz aldım.
Hüseyin sınavdan kaç aldın?
Bizim sınavlar daha okunmadı. Öğretmenin evini su basmış. Çatısı uçmuş. Camları patlamış. Evin komşusu kurt adama dönüşmüş.
Hüseyin bu kadın bahçesinde danalar mı besliyormuş? Ayrıca kurt adam da ne?
Anne.
Doğru, orada çok abarttım.
Anne ben abimin okuluna girdim. Sınavdan bir almış. Sınıf sonuncusu olmuş.
Hain kardeş, sen benim iyi okuduğumu nereden biliyorsun?
Ayrıca so, ayrıca seni bizzat ayrıca seni bizzat okula çağırmış, disiplin cezası almış.
Sussana.
Madde bir. Kardeşler gizli sırlarını ortaya dökmek üzere tehdit oluşturabilirler.
Ayrıca son üç gün içinde iki buçuk gün okula gitmemiş. Türkçe öğretmeni tarafından dersten atılmış.
Güzel kardeşim artık sussana.
Ayrıca seni etüt var diye kandırmış, Bahar'la internet kafeye gitmiş.
Bir dakika, bunları okulda nasıl yazıyor Gambazcı?
Neyse ben yarın okula gideyim de şu işin aslını öğreneyim. Birazdan babanız gelir ona da sorarız.
Sen var ya kardeş değil kalleşsin.
Seni defalarca uyardım abicim. Eğer bugün beni sinemaya götürmezsen bu saldırılarım devam edecek.
Ya götürmeyeceğim ya götürmeyeceğim. Aysel'in yanında dolaşamam, çok pis havam söner.
Artık büyüdüm. Ben de sinemaya geleceğim.
Hüseyin.
Hüseyin masada para var, git de ekmek al.
Demek büyüdün. Büyüdüğüne göre artık ekmek almak senin görevin. Hadi doğru markete.
Madde iki. Ekmek almak bir bayrak yarışıdır ve küçük çocuğun görevidir. Bir yaştan sonra bayrak devredilir.
Anne, abim beni ekmek almaya gönderiyor.
Ne oluyor burada?
Anne küçük büyük kardeşimi ekmek almaya gönderiyorum. Ben misyonumu tamamladım. Ben sırf bunun için sizden kardeş istedim ya.
Hüseyin haklı, git ekmek al kızım.
Peki anne, madem abim de sen istiyorsun giderim. Gerçi dışarısı soğuk, dışarısı buz gibi, dışarısı afet boran.
Abartma abartma, dışarısı on sekiz derece.
Peki havada kararmak üzere. Onca yol nasıl giderim saatlerce kurtul havalarıyla yapayalnız nasıl giderim?
Bakkal yan apartmanın altında.
Peki dışarıdaki tehlike nedir ya? Peki bir şey soracağım. Yanınıza yabancı geldiğinde konuşuyorduk değil mi?
Ya ne yabancısı, güvenlik sitede oturuyoruz. Anne sen buna kanma ya. Anne anne anne.
Ciğerlerim su mu toplar? Soğuk deyince hastalığa mı uğrarım? Kim bilir? Hakkını helal et anne.
Açaydım kollarımda gitme diyeydim. Hüseyin ben kızımı yolda bulmadım. Hadi doğru ekmek almaya.
Ha beni buldun ya.
O seni de bulmadım. İbrahim gelirken ekmek al.
Ya madem ki yıllardır böyle imkanım var. Ben neden çile çekiyorum?
Ee, anlaştık mı?
Ee anlaştık mı sinemaya?
Asla.
Bunu sen istedin.
Do, re, si, la. Abi, abi yapma. Abi vurma. Özür dilerim yapma. Hayır yapmayacağım. Vurma, özür dilerim.
Madde üç. Küçük kardeşin en büyük silahı ağlamak ve abartmaktır. Küçük yaşta bu silahı fark eden kardeş bunu en etkili yerde ve zamanında kullanır.
A-
Ne oldu, ne oluyor burada?
Anne, abim bana vurdu.
Vurdum mu yok artık.
Bence de yok artık. Abin yapmaz öyle şey kızım, abartma.
Vurmadı ama vuracaktı. Vurayazdı. Vurabilirdi. Vursa vururdu.
Ya dokuz yıldır Türkçe dersi görüyorum. Vurmak kelimesinin bu kadar çirkinlendiğini bilmiyorum.
Ben de sınıfa ekleyelim dedim. Olmaz dedi. Biz seni sevmiyoruz dedi. Sen haklarına karıştın dedi. Anne ben sizin evladınız değil miyim?
Olur mu kızım öyle?
Olur mu öyle şey kızım? Abin arkadaşlarıyla gidecekti.
Yo hayır anne, ben arkadaşlarıma gidecektim ne olur.
Hüseyin sen yapınca olmuyor mu çocuğum, yapma ya. Birazdan babanız gelir, onu da sorarız.
Başaramayacaksın. Başaramayacaksın kardeşim.
Büyük konuşma istersen abiciğim.
Kızlar siz geçin şöyle, ben hemen sizi doldurup geleyim.
Merhaba, biz yeni komşularız. Sizi istemeye gelmiştik. Benim adım Yüksel. Benim adım da İlknur.
Merhaba.
Merhaba.
Canım kardeşim, yorulduysan sana bir sandalye çekebilirim.
Sağ ol canım kardeşim. Asıl sen yorulduysan seni kucağımda taşıyabilirim. Sırtıma alabilirim. Omzumda taşıyabilirim.
Başımın üstünde yerim var.
Kulağımda sesin var. Burnumda kokun var.
Kızlar kaşınızın altında var, gözünüz var. Ha bir de siz çabuk gaza geliyorsunuz galiba. Yani öyle birbirinizi taşımanıza gerek yok. Çekeyim bir sandalye oturun.
Sen anlamazsın abi. Kardeş bunlar kardeş. Bak nasıl seviyorlar birbirlerini.
Madde dört. Kardeş sevgisinin etrafta bir sürü örneğini görebiliriz. Bazen görüp örnek almalı, bazen de görmezden gelmeliyiz.
Kardeşim benim her şeyimdir. Biz hiç ayrılmayız mesela.
Bir tek tuvalete giderken ayrı, ayrılıyoruz. Onu da kapının önünde bekliyoruz.
Ay ne tatlı.
Tuvalette kapıda beklemek ne ya? Bence çok saçma.
Sana saçma gelmesi normal abicim. Kardeş sevgisi dediğim böyle olur. Bak bir kere bile üzmemişler birbirlerini.
Aslında bir kere benim bisikletimi çaldın. İşte ona üzülmüştüm.
Ya.
Sen de benim telefonumu kaybetmiştin.
Sen de benim tabletimin ekranını kırmıştın.
Sen de benim en sevdiğim elbisenin üzerindeki yapmıştın. Ay sen nasıl bir kötü kardeşsin. Ben senden iyice soğudum.
Benimle asla konuşma.
Asıl sen konuşma.
Konuşma.
Hayır sen konuşma.
Sus, sen sus.
Bravo ya, maşallah dediğin üç dakika yaşamıyor. Hiç kavga etmemiş kardeşlerim bile ayarını bozdu.
Ben ne yaptım ya?
Ben ne yaptım ya? Daha ne yapacaksın? Karı gibi iki ayırmışsın.
Kızlar tuzu getirdi. Aa kızlar nerede ya?
Anne kızlar tuzla buz oldu. Bir süre birbirlerini yiyecekler galiba.
Anlamadım ama neyse birazdan babanız gelir, ben sofrayı kurayım.
Babam geliyor, görürsün sen şimdi.
Senden korkan senin, senden korkan senin gibi olsun be.
Ben bakarım. Babacığım Çok özledim seni.
Ben de seni özledim güzel kızım.
Babacığım bugün gün nasıl geçti? Evimize ekmek getirmek için yine ne mücadeleler verdin kim bilir.
Ne mücadelesi kızım, ben bankada çalışan normal bir memurum.
Baba beni arkadaşlarımla sinemaya göndereceğim. Baba beni arkadaşlarımla sinemaya göndereceğim değil mi?
Aşk olsun abi. Şurada bir babam gelmiş. Ben de babamı ne kadar özlediğimi söyleyecektim.
Aynen Hüseyin, sen ne çıkarcıyordun böyle ya? Baban gel baban, ne bir merhaba ne bir selam. Hemen sinema.
Madde dört. Küçük kardeş sevimliliği yeri geldiğinde yağcılıkla birleştirerek tehlikeli bir silaha dönüştürebilir. Baba nasıl geçti?
Baba nasıl geçti günün? Bugün evimize ekmek getirmek için yine ne mücadeleler verdin kim bilir.
Ne mücadelesi kızım, ben bankada çalışan normal bir memurum.
Öyle deme baba. Kim bilir kaç tane dosyayı, evrağı yığdılar masana. Bugün onlar bitecekti. Kim bilir öğle yemeğinde en sevmediğin yemeği yedi.
Doğru, banka vardı, ayıklamamış. Ben ne zor günler geçiriyorum böyle ya.
Babam da hipnotize ettin çakal. Baba beni arkadaşlarımla sinemaya göndereceğim değil mi?
Hala sinema mı abi? Görmüyor musun babanın halini?
Yok sana sinema minema falan.
Ama baba ya.
Sen abime bakma baba. Benim aklım için gönder onu. Hem bak beni de sinemaya götürecekmiş.
Ha tamam o zaman gidin. Ben de yoruldum, dinleneceğim biraz.
İbrahim, ekmek almayı unuttun değil mi?
Ya ben de insanım, beni de düşünün azıcık ya. Ben de insanım ya.
Ne olmuş ya?
Ay gel gel abi.
Ne olmuş ya, ben bakıp geleyim.
Çok tehlikelisin. Çok tehlikelisin.
Ben bakarım.
Aysel Bahar.
Hadi kanka filmi kaçıracağız.
Ya yeter de bizimle gelse olur mu? Ya gelmeli, gelmek durumunda.
Hüseyin sen kardeşinle mi geziyorsun?
Yo, kullanırız bunu, oraya buraya göndeririz.
Abi kaç yaşındasın sen ya? Kardeşle falan dolaşmalar. Şok oldum şu an. Korkma Hüseyin, senin de elinden tutarız biz, kaybolmazsın. Hala küçük kardeşinle geziyorsun ya.
Ya Bahar abla ya sen de kandın mı abime hemen? Benim sizin aranızda ne işim var? Hadi siz gidin.
Vallahi mi?
Evet, veya büyük arkadaşların yanında rezil eder mi? Benim de sonra gider.
Olmaz öyle şey. Kardeşim gelmiyorsa ben de gelmiyorum. Kusura bakmayın ama sizinle sonra gideriz.
Kardeşini böyle düşünmen büyük bir incelik.
Ya biliyorum. Ya biliyorum, hala küçüklerle gezdiğim için. Ne dedin sen?
Kardeşini böyle düşünmen büyük bir incelik. Şu an gözümde derin bir kart daha arttı. Öyle değil mi Bahar?
Evet kanka, Aysel haklıymış. Yani haklı.
Tabii biz ayrılmayız. Tabii biz hiç ayrılmayız biliyor musunuz? Birimiz tuvalete gitse diğerimiz kapıda bekler.
İnanmıyorum sana Hüseyin. Doğru mu yeter? Gerçekten abinle aran iyi mi?
İyiden de öte. Sadece abim olsun, başka hiçbir şey olmasa da olur.
Madde beş. Ufak atışmalar, anlaşmazlıklar olabilir ama kardeşler arası sevgi esastır.
Hadi bakalım sinemaya.
Hadi hadi hadi.
Kardeşlik bir kalbi ortak kullanmak gibidir. İnsan ne kadar çok seviyorsa da kardeşini her zaman çok sever. Büyük bir usta Dediği gibi, ey benim bin yıllık kardeşim, senin eline çöp bassam benim canım yanar. Hepiniz sevdiklerinizle, kardeşlerinizle mutlu kalın.